Dostlarım, hepinize selamlar.
Selam.
Bugün ani bir kararla vlog çekme kararı aldım. Biraz bol karar içeren bir cümle oldu. Uzun zamandır böyle günlük öyle sıradan bir vlog çekmemiştim ve sizi özlediğimi fark ettim. Dedim ki ben de ne yapayım, vlog çekeyim dedim. Öyle yani, bugün öyle bir gün. Ay kendimi alamamışım ya, benden güzel YouTuber olamıyor Faik. Kafamı falan kırpıyorum.
<laughs>
Ben eğitim almak istiyorum.
Ne eğitimi?
Vlogger olma eğitimi. Yok mu?
Kamera tutuş eğitimi.
Yok mu? Sen de arabayı çok... Bence senin suçun, tamam buldum. Benden vlogger olmaz diye bir şey yok. Bence bu Faik'in suçu şu anda. Arabayı bayağı bir sallıyor. Şimdi bugün ne yapacağız ondan bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır günlerimiz böyle dersli şunlu bunlu geçiyor. Hatta bir çalışma Telegram kanalımız var. Onu da başka bir videoda eğer iyice grubumuz güzel gitmeye devam ederse paylaşıyor olurum böyle bir ders çalışma vlogunun içinde. Mutlaka bahsediyor olurum sizlere. Şimdi uzun zamandır Telegram'dan yazışarak vesaire sürekli dersli falan geçiyor günlerimiz ve kendime vakit ayıramıyorum. Yarın da benim doğum günüm. Evet, doğum günüm ama bunu paylaştığımda yarın doğum günüm olmamış olacak. Geçmiş olacak değil mi?
Evet.
İşte benim bu aralar doğum günüm. Bu videoyu paylaştığımızdan biraz önceki aralar olmuş oluyor. İşte o yüzden kendimize zaman ayıralım dedik. Şimdi Faik Starbucks'tan bir kahve alacak bana. Çünkü canım çok çekti ve yarın doğum günü kızı benim. O yüzden bu hafta benim istediklerimi yapman gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, o yüzden.
Sen de öyle düşünüyorsundur.
O yüzden yapıyorum tamam ya.
Sonrasında da pikniğe gideceğiz. Denizli'de Ornaz Vadisi var. Belki bilenler vardır. Oraya gideceğiz. Orada arkadaşlarımızla güzel böyle bir zaman geçireceğiz. Senoş, Tarık. Tarık ıslak kek yapmış. Çok heyecanlıyım. Elleriyle. Dedi ki hayatınızda yediğiniz ıslak kek denip kupkuru olan tüm o kekleri unutun. Su içinde yüzen bir kekle geliyorum size dedi. Beklentimi yükseltti.
Hadi bakalım göreceğiz.
Tarık. Tarık kankim. Hem TUS'ta başarılı.
Aynısından değil mi? Bak.
Hep aynı. Laktozsuz sütlü ice latte. Laktozsuz olmazsa bak üzülürüm. Seni de üzerim. Neyse, Tarık kankim hem TUS'ta başarılı. Evlendirme programı gibi oldu. Hem eli yetenekli. Mutfakta başarılı. Bizi daha yemeğe çağıracak. Adam TUS'ta derece yapacak. Yani gerçekten evlendirme programı gibi oldu ama kankilerimi övmeyi severim. Güzel kankim. Teşekkür ederiz. İnşallah kekin gerçekten ıslaktır ve tadı güzeldir. Diyetteyim ama bir şey olmaz herhalde. Bir gün. Dün de biraz bozdum.
Neyse, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi biz neler aldık piknik için? Sağlıksız şeyler aldık. Evimizde yapmadık. Çünkü ben aslında evli olan falan benim. Keşke yapsam ama işte. Kola falan Faik bir tanecik kola mı aldın lan? İçecek al dedim 5 kişiye. Bir kola almış. Cips, mısır falan. Mısır bile almamış. Mısır al demiştim. Bu pikniğe en hazırlıksız giden ve geç kalan bizleriz. Şimdi Senoş'u alacağız. Kahvemizi aldıktan sonra o zaman Senoş da gelince görüşürüz. Senoşko'yu almaya yaklaştık. Yaklaştık. Senoş'a yer ayırmadın ama Faik. Arkada bir şeyler bir şeyler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. 20 parçalı piknik seti, tripod ve şurada kıyafet çullarım.
Kışlıkları var.
Şunları hala evine kaldırmaman. Şimdi şöyle bir şey oldu dostlarım. Kıyafetlerim kendi evime sığmadığı için
Faik Çolak taşımacılık.
Faik Çolak Nakliyat.
Nakliyat aynen.
Eskiden sadece Faik Çolak Turizm'de, artık nakliyat işine de girdi benim sayemde.
Aynen nakliyat, ticaret, AŞ.
Onunla Faik'in evine yolladım çünkü evime sığmıyordu.
Faik Çolak taşıyacaktı ama ancak evimin önünde boş yer olmadığı için yan sokaktan taşımak istemedim. Teşekkürler.
Bravo, tebrikler. Bir haftadır arabada. Senoş yazık, yazık ilk kapıyı buradan açacak. Hadi bakalım bunun da üzerine otursun. Senoş bu arada her bulduğunun üzerine oturmasıyla ünlü bizim arabada. <laughs> Ama bunun üzerine hemen oturur. Senoş yok. Oho. Oho. Nerede bu kız? Ne yapıyorsun Faik?
Döndüm.
Dolmuşçu gibi arabayı siliyorsun. Süper. Senoş! Bugün vlog çekiyorum.
Ya benim.
Güzel olmuşsun. Hadi gel. Vlog gününde güzel olmuşsun. Süper.
Annem söylemediği halde. Görüyorsunuz arkadaşlar, her gün güzelim.
Hep güzelim. <laughs> Süper. Kendinize böyle özgüvenli olun. Sena'ya ben hep her gün Sena'ya çok güzelim çok güzelim diye diye kızcağızı bu hale getirdim.
Aynen. Yağmur hem kendine güzel diyor hem bana güzel diyor.
<laughs> Aynen. Böyle olduk işte. <laughs> İkimiz de özgüvenimiz tavan.
Aynen. Özgüven çok yüksek ama özgüvenin yüksek olması iyi bir şey yani.
Tabii canım.
Kendiniz arada güzel olduğunuzu söyleyin.
İyi geliyor ya. Aynaya bakın kendinize ben güzelim deyin. 3 kez tekrarlayın falan. <laughs> Bir şeyler yapın yani.
Ben bir de bu ara çok dönüyor ya bu şey muhabbetleri.
Beden olumlama değil mi?
Aynen, beden olumlu.
Ama o yanlış be. Şimdi beden olumlamayı kimin nasıl yaptığı yanlış yani.
Aynen.
Dalga geçer gibi en güzel fotoğrafınla da beden olumlama yapmazsın.
Aynen tabii canım. Önemli olan herkesin kendini beğenmesi.
Aynen, ben mesela en güzel fotoğrafımı atarım. Aa ne kadar güzelim derim. Beden olumlama yapacaksam en çirkin fotoğrafımı atarım.
O neymiş yani?
Sen anlamazsın Faik.
Ben.
Kahve mi aldın sen?
Evet, dayanamadım.
Ya.
Ha, canını çekti mi?
Burada nereden aldın? Evet. Nereden?
Starbucks'tan aldım.
Ha.
Nereden almış gibi duruyorum <laughs> abi?
Hangi Starbucks'tan aldın?
Çamlık.
Ya artık buradan alınıyor. <laughs> Teras farkımız kazansın.
Sen canını çektiyse buradan alalım.
Hayır hayır, şaka yaptım.
Kapanmasın diye mi? <laughs> Ciro yapsın da kapanmasın.
Aynen. Kapanırsa biraz ağlarım.
Senoş mahallesindeki Star'dan almamızı isteme nedeni iş yapsın, esnaf da kapanmasın diye mahallesinde kalmaya devam etsin.
<laughs> Bir dakika, Starbucks köylü.
Starbucks'a esnaf dedim. <laughs> Starbucks'a esnaf dedim. Ama yani Starbucks şubesinin kapandığı nerede görülmüş abi? Böyle şey mümkün mü?
Gerçi biz Hülya'yla bir kere gittiğimizde bayağı full çekiyordu Yenişehir olmasına rağmen çok şaşırdım.
Kız Teras Park'ta zaten. Buranın da ihtiyacı var. Starbucks bir kere her türlü full çeker yani hani.
Aynen.
Keşke okulun oradaki birazcık az işlese.
Bir şey söyleyeceğim, maskeniz var mı?
Var var.
Var araba. Bizde her şey var.
Yok.
Bunun üstüne otur da göreyim.
Bu ne? Bu ne ya?
Bunun üzerine otur da göreyim seni hoş.
Abi bunlar kıyafetler mi senin?
Arkada bundan 7-8 tane daha var bagajda. Kışlık.
<laughs>
Evet.
Maşallah.
Kışlıklarım eve sığmadığı için Faik'e gönderiyorum. Faik'in evini depo olarak kullanıyorum. Faik de nakliyatçı yapacak. Sen gelmeden önce Senoş bunların üzerine de otursun da bir göreyim bakayım dedim.
Sağ ol. Günah çıkarma zamanı. Ama of, bunlar arka tarafında sürekli eşya alıyor. Benim de eşyaları uzatasım gelmiyor. Üstüne oturuveriyorum. <laughs>
<laughs> Bilge'nin çubuk krakerin üzerine.
Oturmadım ona.
Piknikte görüşürüz. En çok merak ettiğim şey Tarık'ın hayatımda yediğim tüm kuru keklerden güzel ve ıslak olan keki.
Aynen, çok övdü ya. Ben de ıslak kek yapayım diyecektim. Sonra Tarık çok ünlü falan dedi. Baya hani müthiş falan dedi.
Hiç böyle bize yemek yapacaktı zaten, yapmadı.
Tüm PDÖ'lere yaptım dedi. O yüzden ben artık yanaşmadım. Çünkü benim yaptığım yani her türlü daha iyi olur. <laughs>
Hevesi kırılmasın.
Evet, kırılmasın dedim.
Mutfağa küsmesin. <laughs> İyi, süper. Bir tadına bakalım. İnşallah zeytinyağlı falan kek değildir. Ama seninkiler sağlıklı oluyor kanki.
Hayır ya, sen benim ıslak kekimden yemedin.
Ha tamam. Bay bay. Piknik alanımıza gelmiş bulunmaktayız. Kahveme kavuştum. Rüyamda görmüştüm. Starbucks'tan sistem yesem de bir kahve alıyorsan altımıza da alman lazım diye. Sanki Starbucks'ta litrelik kahve satışı varmış gibi.
Altı bardak satış var ama.
Sen alsaydın. Sen içecek almamışsın.
Bencillik yapmışsın, hala savunmaya çalışıyorsun.
Ama sen de içecek almamışsın.
Abi bencillik yapmışsın, hala savunuyorsun yani.
Yorul. Anneciğim kavga etmeyin hadi. <laughs>
Ha nerede Furkanlar nerede?
Ay kamerayı taşırken bile kolum ağrıdı.
Abi.
<gasps> Eyvah. Vallahi mahvoldum. Şimdi size burayı göstereceğim.
Ben bununla bir daha pikniğe mikniğe gelmem.
Sen hoş 2 dakika tutabilir misin?
Arkadaşlar.
Ben bununla bir daha pikniğe falan gelmem abi.
Hiçbir şey taşımıyor.
Şikayet etme şimdi, dur beni. Şımarık gibi kanalımda.
Ayıp ayıp.
Burayı göstereceğim size onun için arkadaşlar. Hepsi sizin için.
Böyle bir şey olamaz ya.
Aynen.
Bakın şuraya.
Siz doğayı görebilin diye ben kahve taşıyorum.
Çok güzel. <laughs> Şey gibi bu. Nihal için beni yakıyorsun beni. <laughs> Bihter'ini. Evet. Bakın çok güzel çiçekler. Her şeyler.
Furkan tam neredesiniz abi siz?
Ne?
Ay bayağı güzel burası ya. Geçen geldiğimizde çok anlayamamışım.
Geçen geldiğimizde şu suyun içinde bir tane çocuk vardı arkadaşlar.
Sol tarafta mısınız? Sağ tarafta.
<laughs> Çok korkunçtu.
Elim üşüdü artık, al şunu.
Tamam.
Ah pardon.
Yok götüreceğim.
Yürüyoruz biz yukarıya doğru.
Tamam. <laughs> Alıyorum arkadaşlar, bay bayın çünkü önemli bir durum var. Görüşmek üzere kahvem ve ben şimdi yolumuza devam.
Nereye?
Nihayet ulaşmamız gereken yere ulaştık.
Kızım buraya niye sereceksin?
Aa, burası.
Ser ser getir.
Abi masanın üstüne sermeyin, yere serin onu.
Serin ama altı şey, altında çim var.
Ay. Su daha da kötü.
Üstünü kullan. Hayır.
Bence yere serin onu.
Yerde sığmayız zaten, küçücük
Neden?
Tamam.
kanka bu.
Evet.
Örtümüz.
Sığmadı. Aa.
Abi bu yer örtüsü zaten. Bu masa örtüsü değil.
Aynen.
Tam sal abi ya, iyi.
Ya bir şey olmaz mı?
Of, yeter artık Sabri.
Aa.
Ne kadar memnuniyetsiz bir arkadaşımız
Heves kırma.
Evet.
ya.
Pikniğe Starbucks kahvemle geldim ve beni bilmem kaç
Aynen ya.
20 dakikadır yürüyoruz.
kilometre yol yürüttünüz. Sen Furkan Sırmacı ve sen
Ben ne yürüttüm ya?
Furkan'ın suçu, ben bilmiyorum yani.
Tarık Düzenli.
Adam dedi burası çok güzelmiş dedi. Buraya oturalım dedi.
Haydi abi ya, ben ilk kez geliyorum buraya.
Aşağısı da güzeldi abi. Suyu mu çıktı? Neyse. Şimdi Tarık'ın gelirken bile merak ettiğimi söylediğim kekine bakalım.
Zaten Furkan aradığımda 5 dakikalık yolumuz kaldı dediğimde anladım.
Tarık aç kekini bize göster.
15 dakikalık yolumuz oldu.
Burası bir yemek kanalı değil, hatırlatmasını da yapalım.
Dedim.
Şimdi şey olmasın. Açalım.
Bak abi yemek kanallarına yani direkt
Taş. <laughs>
Bayağı iyi duruyor.
tepeleme koydum valla.
Aa vay.
Bir şey söyleyeceğim. Ben burada Tarkan özür diliyorum. <laughs> Videonun öncesinde dedim ki benimki çok daha iyidir falan dedim.
Ha aynen.
Ama hevesini kırmak istemediğim için Tarık'ın yapmasına izin verdim dedi.
<laughs> Bayağı iyi duruyor.
<laughs> Lol. Sen börek yaptın mı?
Yaptım.
Sen de aç bakalım. Tekrar hatırlatıyoruz yemek kanalı olmadığını
Aga be.
Sadece
buranın.
Bir dakika.
micro USB ve
Bu mu?
Efendim kanki.
iPhone'dan.
Sen şu telefonla konuştuğu için. Ben şöyle piknik şeysi getirdim.
O konumda mı gözüküyor?
Sen ne kadar cimrisin ya. Tam sayı sayı getirmiş her şeyden.
Hayır ya, şey yağmur şey getirdi ya ondan.
Aynen.
Ha tamam.
Evet.
Geri al lafını.
Tamam şey bizden biri atsın mı?
<laughs> Tam geri aldım. Oha sıcakmış lan bu.
Ne ya?
Konum.
Börek mi?
Faik mi diyor?
Evet.
Abi en tepeye kadar yürüyecek.
Aç bakalım onu da. Bu
Yürüyecek abi.
Kanki ya ben yol tarif edemiyorum.
Senoş'un yaptığı börek mi?
En tepeye kadar yürü.
Annesine yaptırmıştır da.
Dümdüz yürüyeceğim. Alo.
<laughs> Tarık yani gerçekten.
<laughs>
Agam dümdüz yürüyeceğim.
Yani.
Süper. Neli bu Senoş?
En tepeye kadar
Ispanaklı
Daha
gelsen bulacaksın.
peynirli.
Aa, en sevdiğim ıspanaklı börek, çok severim.
çık sen.
Abi sıcacık getirdim ya.
Daha ne istiyorsun?
Tamam tamam. Tam bir şey demedik ya. Aa.
Yeme sen.
Onu bir 5 dakika daha yürüyeceğim onu.
Tamam vay, zaten çok da canım çekmemiştim.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka yiyeceğim ya.
En tepe, en tepe.
En tepeye çıkacağım.
Sena'nın bugün gözlük takması iyi olmuş. Kim bilir içeride neler yaşanıyor. <laughs>
Eminim, devam et.
Ah.
Bluetooth mode.
Ne yapıyorsun Sabri?
Ben de Faik'e arabada dedim keşke hoparlörü getirseydim
Adam kutusunda getirmiş be.
Hadi bakalım çocuklar.
diye. Her yerde yağmurun eşyası var, nereye koyacağım? Sen başlattın mı? Evet. Sonra.
Bunları servis yapalım mı?
Aynen. Spatula getirdim bak.
Dostlarım bakın tabağıma. Bunu Tarık yapmış. Bu arada şunu da hatırlatalım.
Kanka benim kalbim yıkılabilir anlayabilirsin.
Burası bir evlendirme programı değil ama Tarık'ı birazcık övelim. Bakın ıslak kek.
Tarık çekiyor oğlum. Ağlamadım.
Hocam böyle
Bunu da Senoş. Senoş sen mi yaptın annem mi?
Benimki de Vodafone.
Yalansız konuş.
birlikte yaptık.
Yalansız konuş.
Hay aman.
Annesi yapmış. Lol.
Annesi yapmış arkadaşlar, birlikte yaptık dediğine göre.
Birlikte.
Güler teyzeciğim ellerine sağlık.
Ben de anneme her türlü psikolojik desteği verdim.
Çok
Abi yesek ayıp olur mu acaba ya?
Güler teyze yapmış.
Ne?
Evet yapıyorum oğlum.
O da onu daha elemana da koyacağız daha.
İçecek istiyorum.
Şey söyleyeceğim. Bir tane daha fayeyle.
Evet.
Biz o
Araba dedi.
Kedi size şaşkınlıkla bakıyor.
Kanka ya 5 dakikalık yol.
Mink'le geldik oğlum 5 dakika.
Kimin kocası bu?
Hoş geldin.
<laughs> Alır kalacak yani.
Sabricim senin yüzünden telif yiyeceğiz. Bu videonun parasını sen ödeyeceksin canım.
Umurumda değil desen.
Kanka setiniz çok güzelmiş.
Yaptım.
Aynen.
Bak Furkan.
Kocacığım hoş geldin.
O yüzden aldım. Sana bol bol koydum böyle.
Süper. Tel yok artık.
Allah koyayım.
Tamam.
İyi ki doğdun Hande.
Yağmur.
İyi ki doğdun.
Çok iyi.
Neyse ya sabrını çektim ben şey yaparım.
Abi üfleyemiyorsun lan.
Ya bir daha yakın. Dilek dileyeceğim.
Sena oradan kaç.
Yanmıyor ama.
Ama yanar.
Artık
Sena.
Dilek dileyeceğim.
Yanıp hemen
Dileyeceğim arkadaşlar, bu önemli. Bir dakika, dileklerim yok.
üfür çabuk.
Dilek. Dilek diliyorum.
Fotoğraf çek hani. Dur fotoğraf çekeceğim dur.
Dile hadi dile. 5.
Birinci dileğimi diledim.
Fahir'i de çekeceğim seni de dur.
İkinci dileğimi diliyorum.
Bana bakın. Bana bakar mısın? Fahir sen de bak.
Bakıyorum. Hadi üfle.
Ben çıkayım mı çıkmayayım mı?
Şimdi.
Çıkmıyorsan zaten.
Alkış.
Tamam çıkayım üst bak.
Ya.
Peki.
HYKÇ. En sevdiğim ünvanım.
Hiç.
Şey olarak ilk doğum günüm mü?
Furkan onu tek başına düşündü.
Evet.
<laughs>
Dostlarım, bu çolak olarak ilk doğum günüm.
O zaman herkesi
Şey söyleyeceğim, onu başlatma bir tane.
HYKÇ. Brezilyalı ismimle ilk doğum günüm.
Pasta yemeye davet ediyorum.
Kardeşim o çekmiyor şu.
Hande Yağmur Kaya Çolak.
bana bak bana. Bana bak orası çekmiyor. Bana bak ben çekiyorum.
Orası çekmiyor kanki.
Çekmiyor mu?
Evet.
Kim kapattı?
Evet orası çekmiyor. Kendi kapandı.
Açmadık ki hiç.
açılmadı ki.
Hayır.
Açmadık.
Dur ya ben ne güzel ya kendini bırak ya da beni
Bir konuşma yapacağım. Bölme, bir duygusal konuşma yapacağım.
Duygusal
bana bırakma yaşayayım.
Sabricim izin ver de duygusal konuşma. Sen bugün doğum günüm, benim günüm değil. Sakinleşebilirsin.
Bugün doğum günün değil.
Ne günü?
Yarın.
Yarın tamam ama yani bu hafta diyelim. Bu hafta doğdum.
Annen kudum
Kutlu doğum haftası.
Bu ne hakkı?
ortasına bak.
Kutlu doğum haftası mı bu?
Küfür etme, kamera açık. <laughs> Melia teyzenin kalbine iner. <laughs> Dostlarım, hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasın falan diye şimdi şarkı söylerdim ama sesim kötü. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim ve bu anı YouTube videosuyla anılaştırdığım için de ileride izleyip böyle gülümseyeceğim.
Sadece
Aynen iyi ki video çektim.
Teşekkür ederim hepinize.
HYKÇ olarak ilk doğum günün kutlu olsun kanka.
Evet, HKÇ olarak ilk doğum günüm. İlk Brezilya vatandaşlığımla söyleyeceklerim bu kadardı.
Evli bir kadınsın.
Bu videoyu burada kapatmak ve birazcık kankilerimle zaman geçirmek istiyorum. Sabri müzik falan açmak istiyor. Görüşürüz dostlarım.
Bu açacağım müziğin telifi yok bu arada.
Telif yemeden bu videoyu kapatıyorum.
<laughs>
DJ Ferdi Özkan.
Neyse, telif yemeden bu videoyu kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sen bıçak getirmiş. Yağmur kes.
Burada.
Yarın da doğum günümde belki bir şeyler çekerim. Faik kutlarsa eğer.
Ne oluyor lan? Başta eğer mi?
Görüşürüz.
Ne oldu? O zaman baya.
Kilolu mu çıkıyorum?
Hayır.
O zaman.
Sevgimi anlatmaya devam etseydim.
<laughs> Evet.
Belki beni bulur.
Gün bitmedi. Kapanışı yapayım o zaman burada. İçeceklerimizi de bitirdik. Bugün benim doğum günüm olduğu için bana hediye vermek istiyorsanız benim YouTube kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın dostlarım.
Ne yap? Kaç defa yaptın?
Klasik bir YouTuber bitirişi. Değil mi Sena? Bana hediye verebilirler bu şekilde.
Evet, Yağmur'un kanalına abone olun. Her attığı videoyu hemencik izleyin ve yorum yapın. Bir de beğenin.
<laughs> Sen hoşa para vermişsin değil mi?
Tabii.
Her şey için teşekkürler. Başka bir söyleyeceğim bir şey yok. Doğum günü kutlu olsun.
Neden sen de söylemiyorsun? Neyse. En sevdiğim dostum Sena şu yeter.
Evet arkadaşlar, bence de YouTube'da abonelik paralı olmadan hemen abone olun.
Abonelik niye paralı olsun?
Şşş, çaktım.